Lig iki bin on beş iki bin on altı mücadelesinde, mücadelesinde Galatasaray Spor Kulübü kupayı üçüncü, İzmir Belediyesi Spor Kulübü Spor olarak Spor Kulübü ikinci ve İstanbul Körfezi Adalar Spor Kulübü şampiyon oldu. T R N C final Öncelikle sezonun ve final grubu şampiyonlarını üçüncü olarak tamamlayan Galatasaray Spor Kulübü'ne madalyaları takdim edelim. Galatasaray Spor Kulübü'nün madalyaları Play Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Spor Danışmanı Sayın Harun Işık ve Türkiye Su Topu Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Metin Çağ takdim ediyor.
Genel Genel Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı sahnesi takdim ediyorlar. Kadınlar Spor Ligi iki bin on beş iki bin on altı sezonu üçüncüsü Galatasaray Spor Kulübü. Kıbrıs Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sporları Başkanı Sayın Ender Yeşil takdim edecekler. Güzel Kıbrıs Gençliği Sporları Kulübü'ne kupalarını takdim ediyorlar. iki bin on beş iki bin on altı sezonu haftanın birinci lig ikincisi Ege Sporları Deniz Stat Kulübü. Evet. Evet, sezonu şampiyon olarak tamamlayan Adana Su Sporları Kulübü'ne kupa ve madalyalarını Doktor Celal Kahramantaş ve Lefkoşa Belediye Başkanı Sayın Cem Farfar takdim ediyorlar.
Şampiyona kupalarını Federasyon Kurulu Başkan Vekili Sayın Celal Alpan ve Lefkoşa Belediye Başkanı Sayın Mehmet Hakan Özcan takdim ettiler. iki bin on beş iki bin on altı Şampiyonu Dereceye gelen tüm takımları tebrik ediyorum. Bulut Bey, Yakın Doğu Üniversitesi Y T V D Heyeti Başkanı Sayın İrfan Gülsel'in organizasyona gösterdiği katkılardan ve ev sahipliğinden ötürü plaketini kendisi adına Doçent Doktor Hakan Atamtürk'e yine Federasyon Başkan Vekilimiz Celali Alpan takdim ediyorlar.
Türkiye Su Topu Federasyonu'nun organizasyonunda e, Bayanlar Birinci Lig final müsabakaları ne bu yıl Kıbrıs'ta düzenledik. Bu süreçte e, bize ev sahipliği yapan e, Yakın Doğu Üniversitesi'ne e, şükranlarımı sunuyorum. Su Sporları Federasyonu Başkanı'na, yine e, Cumhurbaşkanlığı Spor Danışmanı'na, yine e, e, Sayın e, Hakan Atamtürk'e e, bu süreçteki yüksek e, katkılarından dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Güzel bir organizasyon oldu. Buradaki hedef aslında e, Kıbrıs'ta bu organizasyonun devamını getirmek, e, Kıbrıs'a e, yeni, yeni su topçuların yetiştirilmesi konusunda bir ön ayak olmaktı. Bu çerçevede e, kanalınıza da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Maçları naklen yayınladınız. E, çok teşekkür ediyorum her şey için. Gördüğümüz yüksek misafirperverlik için. Sağ olun.
Evet başkanım.
Ee, Türkiye Su Topu Federasyonu'na teşekkür ediyoruz önce ülkemizi seçtiği için. Ee, biz de elimizden geldiği kadar destek vermeye çalıştık. Ee, bu tip organizasyonların burada olması su sporlarına olan ilgiyi arttırmasını bekliyoruz. Yani bu gibi organizasyonların. Biz de ileride buna katkı koyacak e, girişimlerde bulunacağız. E, Yakın Doğu Üniversitesi'ne de teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonu burada ev sahipliği yaptığı için. E, teşekkür ederim ben. Buyurun.
Salih Bey.
Ee, teşekkür ederim. Ee, Türkiye Su Topu Federasyonu Başkanı ve Yönetim Kurulu, Yönetim Kurulu üyelerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, kadınlar e, su topu finallerini e, düzenlediklerinden dolayı ve ilk kez ülkemizde böyle bir organizasyona, organizasyona imza attıklarından dolayı kendilerine teşekkür ederim. Tabii ki bizler e, karşılıklı e, iyi e, anlaşma çerçevesinde, e, diyalog çerçevesinde bu organizasyonu burada düzenlemesine sadece katkı olduk. Tabii ki buradaki en büyük katkının da baş mimarı Yakın Doğu Üniversitesi. Ee, başta e, Sayın e, İrfan Günsel'e ve Hakan Atamtürk hocama yürekten teşekkür ederim. Ülkemiz sporuna böylesi bir katkı yaptıkları için. Yakın Doğu Üniversitesi her zaman e, ülke sporuna katkı yapmaya devam ediyor. Böylesi bir organizasyon, organizasyona da katkı koydu. Dileğimiz, e, isteğimiz bundan sonraki e, yıllarda da böylesi finallerin ülkemizde yapılmasıdır. Tekrardan emeği geçen herkese teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, özellikle e, Yakın Doğu Üniversitesi Kapalı Yüzme Havuzu'nda gerçekleştirilen su topu e, finallerinde, final serisinde daha doğrusu, e, altını çizilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesinin e, Türkiye Su Topu Federasyonu'nun böylesine e, önemli bir final serisini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ev sahipliğine vermesidir aslında. Bu e, benim hatırladığım kadarıyla bir ilk oluyor. Birçok organizasyon zamanında verildi ancak turnuva e, e, netice turnuva olarak e, verildi veya özel turnuvalar olarak. O yüzden Su Topu Federasyonu, Türkiye Su Topu Federasyonu e, Başkan Yönetim Kurulu üyeleri e, Sayın Reha Hocam ve Seyfettin Bey'e de e, sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, spor severleri, e, yüzme severler ve su topuna ilgi duyan kişilere çok müthiş bir e, ışık verdiler. E, çok müthiş bir e, örnek teşkil ettiler. Umarız buradaki müsabakalar e, su topunun başlangıcı olur ve bu tarih sayfalarında bir başlangıç olarak e, yazılır. O yüzden katkı koyan e, herkese, Cumhurbaşkanlığından Salih Bey'e, yine Su Sporları Federasyon Başkanımız Ender Bey'e ve yine e, Reha Hocamıza ve Seyfettin Bey'e böylesine bir organizasyonu gönül birliğiyle, özveriyle e, iki gün boyunca uğraş vererek e, gerçekleştirdiğimiz için gerçekten e, herkesin huzurlu, e, mutlu olduğunu düşünüyorum. Özellikle şampiyon gelen takımı da gönülden kutluyoruz. Çok güzel bir final oldu. E, tekrar su topuyla görüşmek üzere.